Heyecanla beklenen maç başlıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Yerden bir şut. Çok hızlı bir gol. Güzel bir kafa, top ağlarla buluştu. Sürekli 90'ı görüyor. Ve gol! Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Havadan vuruş. Seyir zevki yüksek. Top kendi ağlarında. İyi vurdu. Oyuncuların süper, süper bir gol. Çok zevkli bir maç oluyor. Havadan vurdu. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Maçta şimdi son 45 saniye. Aman Allah'ım, gol, gol. Çift gol kullanıldı. Allah'tan bu gol ikilik değil. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Ve karşılaşma başladı. İlk gol geldi. Güzel şut. Müthiş karşıladı. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Üstten gol peşinde. İyi bir vuruş gelmedi. Direkten sektirdi. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kale oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Top dağlara taşlara gitti. Kafasıyla vurdu. Kaleye baktı ve şut çıkar. Vurdu ve gol! Gol, gol, gol! Yukarıdan gol peşinde. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Kafa vuruşu geldi. Alta doğru vurdu. Çivi gibi çaktı. Golü üstten arıyor. 45 saniyeyi doldurduk. Kalesinde gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Top yükseldi. Bakalım ki ilk gol çok hızlı geldi. Havadan vurdu ve gol! Yerden gol arıyor.
Tam 90'a taktı. Ayağının içiyle vurdu. Mükemmel bir gol. Fark açıldı. Ama süper güçler. Ha, gol gol top. Çekişme had safhada. Fark açıldı ama maç 90 saniye. Üstten gol peşinde. Top direği yaladı. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Golü üstten arıyor. 45 saniyeyi doldurduk. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Vücudunu siper ediyor adeta. Yine alt tarafa doğru vurdu. O nasıl bir şut? Fark gittikçe ağları deldi. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Örümcek ağlarını temizledi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Süper bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Top ağlarda ve gol. Sürekli 90'ı görüyor. Top direğe çarptı. Son 10 saniye. İşte gol. İşte gol. Kafa vuruşuyla gol geldi. Top yanıyor. Ateşli top geliyor. Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Çok hızlı bir gol. Rakibinin altından gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Top direkten döndü. Gol, gol, top filelerde. Havadan vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Yerden gol arıyor. Top ağlarla buluştu. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Kalan süre oynanmaya devam ediyor. Ve top ağlarda. Direkt geçit vermiyor. Golü üstten arıyor.
Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Direğe çarptı. Kafayla topu uzaklaştırdı. 45 saniyeyi doldurduk. Ceza sahasına doğru. Güzel bir kafa vuruşu. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Rakibi sahasına bekliyor. Süper güçler hala var. Havadan vuruş. Yok böyle bir gol. Buz kesti. Buz, gol gol buz. Güç engelleyici kullandı. Maç çok heyecanlı gidiyor. Sürekli 90'ı görüyor. Her top ellerinde eriyor. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor.